Ey İbrahim! Babil halkı seni reddetse de biz sana iman ettik.
Sana ve senin getirdiklerine inandık ve seninle kurtuluşa erdik. Allah seni muzaffer kılsın.
Bizler artık seninleyiz İbrahim. Ne yapmamızı istersen söyle, öyle yapalım. Çünkü Babillilerin zulmünden korkuyoruz.
Ey amcamın oğlu Lut ve Sare! Sizler bu müşriklerin içinde bana inananlarsınız. Rabbim sizlerin kalbini yumuşattı ve sizlere imanla aydınlanmayı nasip etti. Artık bizler burada kalamayız.
Bizler seninle birlikteyiz ey İbrahim.
Böylece Hazreti İbrahim, Lut ve Sare Babil'i terk ediyorlardı. Allah'ın emriyle hicret ediyorlardı. Hazreti İbrahim ve ona inanan iki kişi Babil'i terk ettikten sonra Allah'ın gazabı gelmekte gecikmedi. Şehrin her yanını binlerce, milyonlarca sinek kapladı. Her yeri, her evi sardılar. Şehri salgın hastalıklar kapladı. Sanki Mezopotamya'nın en görkemli şehri korkunç bir kabusun pençesindeydi. Eğlence ve kahkahanın eksik olmadığı Babil şimdi meş'um bir sessizliğe bürünmüştü.
Ey lanet hayvan, rahat bırak beni, uzaklaş benden, çekil dedim sana, defol buradan! Ah, biraz rahatlayabildim. Şehrim, ülkem ne hale geldi? Neden benden korkmuyorlar? Kendimi aciz hissediyorum. Ben ki yüce Nemrud'um. Ne, yine mi sen? Tanrılar, tanrılar ne olur bana yardım edin. İçeri nereden giriyor bunlar?
Babil'in sahte ilahı Nemrut, küçük bir sinek karşısında perişan oluyor, acziyeti tüm çıplaklığıyla ortaya çıkıyordu. Bağırıyor, çağırıyor ama bir çözüm bulamıyordu. Mülkü, saltanatı, kudreti sinekler ordusuna ve kendisine musallat olan inatçı bir sineğe karşı hiçbir işe yaramıyordu.
Uzak dur benden, yaklaşma bana, gelme üzerime, gelme. Lanet olası hayvan, ah, burnum burnuma girdi. Pazuzo'nun tüm cinleri çık oradan, çık dedim. Dur, dur ileri gitme, daha fazla ileri gitme.
Azgın Nemrut bir sineğin beynine girmesiyle çırpınarak feci bir sonla hayatını kaybetti.
Ah, bırak beni, adeta beynimi kemiriyor. Başım, lütfen yalvarıyorum.